Evet, Almanya'dayız. Almanya'da 3. günümüz. 3. günde AVM'ye gidiyoruz. Şimdi sabah uyandık. Biraz ekmek falan alacağız. Kahvaltılık bir şeyler alacağız. Beraber kahvaltı edeceğiz. Bir markete girelim bakalım. Oradaki fiyatları da size göstereyim. Marketin içinde fırın varmış. Ekmek çeşitlerine de birlikte bakalım. Hadi hep birlikte markete gidelim. Marketin ismi Rewe. Pide için odunlar satılıyor. Bakın. Bir kilosu 2,5 euro. Almanya'da ilk defa euro harcadım. 6,5 euro tuttu. 6-7 tane küçük ekmeklerden aldık. Euro demir paralarım doldu. Çok mutluyum. Yok, mutsuzum. <laughs> Çok para. Dostlar, burada harcama yaparken TL'ye çevirmiyorsunuz. TL'ye çevirirseniz mutsuz olursunuz.
Ama kruvasanlar sıcak yeni çıktı. Hemen eve gitmemiz lazım.
2023 Ocak ayında market fiyatları. Evet, fiyatları merak edenler oluyordu. Fiyatları size göstermek istiyorum. Dostlar, şimdi kıyaslama yapmak isterseniz Türkiye ile burası arasında birim para üzerinden kıyaslama yapmanız. Burada yaşıyormuş gibi düşünmeniz lazım.
Evet, etlerin fiyatlarını görüyorsunuz. Parça halinde. 100 gramı 2,5, 100 gramı 4 euro, 100 gramı 3 euro. Etin çeşidine göre fiyatları da değişiyor.
Kilosu 14.90, 16.90,
Evet, 1 kilosu 14.90, 15.90, 16.90.
17.90 o şekilde.
Et fiyatları bu şekilde. Yani 1000 birim paranız var cebinizde. 16'ya bölüyorsunuz. Kaç kilo alacağınızı buluyorsunuz. Türkiye'de de 1000 birim paranız var. Gidin kasaba bakın ne kadar et alırsınız. Az önce aldığım yerde kruvasan 1,5 euro civarındaydı. Burada 80 kuruş. Almanya'da dolandırıldık. İngilizce kursa gidiyorum da yeni öğreniyorum.
Yükleniyor.
Bir düşüneyim nasıl söyleyecek. Böyle, acaba bu böyle mi direkt kasaya gidiyoruz? Etiket metiket bir şey yapıyor mu? Hı. Alo.
Savaşta gezmesi çok eğlenceli. Evet.
Kasa ne lan? Ben kasaya bir gideyim ya.
Ben de şöyle.
1,40 dedi.
Arabamızı aldık, yerine de koyuyoruz. Kurallara uyuyoruz.
Aferin sana. Evet Savaş Bey. Ne hissediyorsun? Her türlü çekerim seni.
Almanya'da ilk paramızı harcadık. Bol bol değişik ekmek aldık. Kruvasan aldık. Şöyle cevizli değişik bir şey varmış, ondan aldık. İlk paramızı harcadık. Şimdi kahvaltıya doğru gidiyoruz. Evleri gösterdim. Ne güzel, baksana.
Bakın.
Bahçeye bak. Ekmek.
Ekmeklere çekiyor diye kızdı.
Evet. Bir şey dedi de anlamadım.
Bence yani çekmeyin dedi herhalde. Ama
Almanca bilmenize gerek yok. Fırça yiyince anlıyorsunuz ne olduğunu.
aynen. Kadının suratı gırtlamış oldu dedi.